Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de motifli yeleğimizin motifini dikelim arkadaşlar. Motifimizi yeleğimizin tam ben iğnemize ipimizi geçirdim ve oraya koydum. Tam köşe kenar bu açıklık yerleri tam yeleğimizin ön kısmına gelecek arkadaşlar. Köşelerinden dikelim. Gizli dikişle her tarafından tutturalım arkadaşlar. Ve ipimizi sabitleyelim. Keselim bir de. Keseyim geleyim ben arkadaşlar. Kestim. Şimdi de siyah ipimizi iğnemize sapladım. Kaz ayaklarını yapalım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin tam ortasından ipimizi geçirelim. Şimdi bu ortadaki ilmeğin sağındaki birinci ilmekten ve solundaki, bakın arkadaşlar, sağındaki ve solundaki ilmeklerin arasından geçirelim.
Tekrar aynı battığımız yerden geçip tekrar iğnemizi yan tarafından çıkalım. Şimdi diğer kaz ayağımızı yapalım. Böyle çapraz batalım. Çevirelim. Şimdi hepsinin orta kısmından batalım arkadaşlar. Ve diğer çiçeğimizin ortasından batalım. Bir tanesini daha yapalım. Şimdi küçük kaz ayağını böyle çapraz batalım. Şimdi diğer çiçeğimizin ortasından batalım. Tam orta kısmından batalım, beyazlık görükmesin.
Oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi ipimizi kaybedelim orada. Ve beyaz çitlembiklerimizi yapalım. Sonra gülümüzün ortasındaki motifi tomurcuğumuzu yapalım. Ben iğnemize ipi saplayıp geliyorum. Evet, iğnemize beyaz ipimizi sapladım arkadaşlar. Şimdi küçük çitlembiklerimizi yapalım. Bu çok kolay, gelişi güzel yapıyorsunuz bunu. Siyah ipimiz çıktı oradan. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Ortasındaki tomurcuğumuzu yapalım ondan sonra da. Evet, şimdi bunları yaptım ben çitlembiklerimizi. Bakın.
Sonra gülümüzün o tam kenar kısmından, ortasındaki yerden ipimizi geçirdim. Şimdi tam bu kenar kısmından gene ipi, bu kenar kısmından ipimizin olduğu yere tekrar iğnemizi geçirelim arkadaşlar. Sonra on tane iğnemize dolayalım. Bir, iki, on tane doladım. Bunu çekelim. Çekemiyoruz. Çekelim bunu. Çevirelim. İyice sıkıştıralım. Tomurcuğumuz oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar ipimizin olduğu yerin tam kenarından batalım, yanından ve tekrar o bir tarafa geçirelim. Gene on tane. Bir daha göstereyim. İpimizin olduğu yerden tam çiçeğimizin ortasından ve o bir tarafından geçirelim. on tane tekrar dolayalım. bir, dokuz, on. Sıkı yapınca da geçmiyor arkadaşlar. Şimdi çevirelim. Tomurcuğumuz oluştu arkadaşlar. Bakın. Sıkıştıralım ve herhangi bir yerinden batıralım iğnemizi. Ve arka kısmını sabitleyelim. Oldu bakın.
Şimdi onu sonra sabitleriz. Yeleğimiz bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin size.